Mesela bu kitapların yazılı olduğu, Barla'da yazılı olduğu 1920'li 30'lu yıllarda muhatap okuma yazma bilmese bile bu kitabı anlıyordu. Yani bizim abilerin resimlerine baktım. İşte Tahir abi, Hafız Ali abi falan. Ya diyorum bunlar köylü adamlar ya. Ya bu adamlar nasıl? Şu mektupları nasıl yazabilirler ya? Bu Barla Laykası'ndaki falan değil mi? Birçok kimsenin aklına gelmiştir o yani. Bu Emirdağ'ındaki, Barla'daki bu mektupları nasıl yazar bu insanlar diye. Tipine bakıyorsun köylü adam. O adamın ruhundaki bizim şu anda çok çok üzerimizde olan müthiş bir entelektüel zeka var. Bizden çok çok yukarıda. Niye? O seviyede yani o dönemde onların kafasındaki kelime sayısı bizden kat kat fazlaydı. Şu anda üniversiteyi bitiren öğrenci 40 yıl önce yazılmış kitabı okuyamıyor.
Şimdi Barla'da bulunsak, üstad bir mektup yaz dese hiç yazamayız.
Hiçbirini yazamayız. Yani edepsizlik yaparız sadece. Hiçbirini yazamayız yani. O ruhu hiç aksettiremediğimiz gibi bizim yazacaklarımızda ilmi bir yön bile bulunamaz. Ama o dönemin ilmi seviyesi bizim şu andaki üniversite seviyesinden daha yüksek. Anlama ve kavrama kabiliyeti daha yüksek.